Herkese merhabalar, ben Virüslü Oyunculardan Bora ve bugün Feeding Frenzy bölüm 3'te karşınızdayım. Burada kalmıştık, devam ediyoruz. Evet, yine gördüğümüz klasik balık.
Feeding frenzy.
Bunları yiyoruz. Ha, bu arada oyunun seslerini kısmayı dedim de fakat oyunun ayarlama menüsü birazcık zayıf, kısılamıyor.
Double frenzy. Triple frenzy.
Bu yüzden şu an biraz bağırıyor olmam mümkün çünkü kulaklığın sesi açık.
Super frenzy. Mega frenzy. Mega frenzy. Mega frenzy.
Evet. Bölüm tamamlandı. 70 balığın 70'inde bu nasıl yapsak yedik çünkü normalde hayatta 70 balığı yemezsiniz üst üste ama bu oyunda yiyoruz çünkü oyun ve continue diyoruz. Bu neymiş? Don't eat the green fish. Demek ki zehirli.
Feeding frenzy.
Müzik korkunç değil yani bölüm pek zor değildir o yüzden.
Double frenzy. Triple frenzy. Triple frenzy.
Tamam, şu anda güzel gidiyoruz. Ha, bu arada fark ettim, oyunda siyah inci varmış.
Super frenzy.
Normal incinin yerine çıkan bayağı puan veriyor.
Triple frenzy. Super frenzy.
Tamam şimdi hayır hayır.
Mega frenzy.
Yediğimizde ters yönde gidiyoruz.
Mega frenzy.
Tamam, yarısı bitti.
Super frenzy. Mega frenzy.
Şunda şansımı bir deneyeceğim. Ah be. Yendik. Neyse, sorun yok. Daha 4 canımız var.
Feeding frenzy. Double frenzy. Triple frenzy.
Ve evet, bölüm bitti.
Bölüm 27. Müzik biraz daha tehlikeli diğerine göre.
Feeding frenzy.
Yani biraz daha zor bir bölümdür büyük ihtimal. Ayrıca buraya geldiğimize göre büyük ihtimalle şey vardır bu bölüm.
Double frenzy.
Altın balık vardır. Çözdüm ya oyunu.
Triple frenzy.
İstiridyeyi de aldık. Daha doğrusu inciyi aldık. Oh, hiç korktum.
Double frenzy.
Evet, yedim. Vardır demiştim.
Double frenzy.
Altın balığın özelliği yediğiniz zaman büyüyorsunuz. Öyle güzel bir özelliği var ama çok hızlı. Ve çok küçük.
Double frenzy.
Sevdiğim başka bir özellik. Büyümemize çok az kaldı.
Feeding frenzy.
Evet, büyüdük.
Double frenzy.
Her şeyi yiyeceğim artık. Ha bu arada temin fark ettiniz mi?
Double frenzy.
Balık orada olduğu halde ben zehirlenmedim. Çünkü büyük balık, yani şu pembe olan zehirli balığı yedi.
Triple frenzy.
Ben de büyük balığı yedim. Aslında mantıken zehirlenmem lazım değil miydi yani? Sonuçta ne bileyim hani.
Double frenzy. Triple frenzy.
Neyse, biz bunun üstünde kafayı yormayalım pek. Nereden geçiyor?
Double frenzy.
Tamam. Bu ne? Bunları ince galiba bize bir can veriyor. Bunları mı yiyeceğiz? Buraya bir balık geldi. Evet. Oldu 2. Biraz zor burası. Ve bitti. Ve bölüm 29.
Müzik kötü yani bölüm zor.
Feeding frenzy.
Neyse. Bir göreceğiz bakalım zor mu değil mi?
Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy. Mega frenzy. Mega frenzy. Mega frenzy.
Son birkaç balık sonra büyüyoruz. Evet büyüdük.
Mega frenzy.
Neyse ben o balığı boş vereyim. Yenebilirim yiyeceğim derken.
Triple frenzy.
He, güzel bir şeymiş, beğendim.
Triple frenzy. Super frenzy. Mega frenzy.
Geriye çok az kaldı. Bitti sonunda.
Super frenzy. Mega frenzy.
Ben bunun olduğunu cidden yalnız merak ediyorum artık. Aslında baksam aslında internetten bulurdum da bakmayı istemiyorum. Kendime spoiler yapmayayım diye. Bölüm 30.
Feeding frenzy.
Değişik balıklar var.
Feeding frenzy.
Evet. Son bir hamleyle kurtuldum orada. Çok hızlı bir hamleyle.
Double frenzy.
Şu anda normalde yenmiştim fakat şey beni kurtardı. Şu güç.
Triple frenzy. Super frenzy. Mega frenzy.
Devasa balığı tek lokmada yiyoruz. Değişik.
Super frenzy.
Evet tamam. Bunları da aldık. Oo.
Feeding frenzy.
Hayır. Neyse. Sorun yok. Tamam, biraz daha sakin davranmam lazım.
Feeding frenzy.
Şöyle yavaş yavaş başlayayım.
Double frenzy.
Ve evet, bu önemli.
Triple frenzy. Super frenzy.
Ve evet, büyüdük.
Mega frenzy.
Mesela normalde şu anda yenmiştim ama beni kurtardı güç.
Mega frenzy. Mega frenzy.
Evet, gücüm kalmadı.
Mega frenzy. Mega frenzy.
Evet. Biz artık her şeyi rahatça yiyoruz. Her şeyi. Bunun dışında yani. Köpek balığı dışında.
Daha fazla sanırım bir deniz anası var. Ha, evet.
Feeding frenzy. Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy.
Ah be, kaptım.
Triple frenzy.
Evet, güç gitti. Kaptırdık istiridye.
Triple frenzy. Super frenzy. Mega frenzy. Super frenzy. Mega frenzy.
Evet, bu bölümde tamam. Bu arada merak ediyorum. Benim bu oyunu çekmemi seviyor musunuz? Eğer seviyorsanız bunu like'la gösterebilirsiniz. Veya yorumlarda söyleyebilirsiniz.
Feeding frenzy. Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy. Mega frenzy. Mega frenzy. Mega frenzy. Mega frenzy.
Feeding frenzy.
Şimdi nerede bunlar ya? Yok ki bir şey. Ben niye yiyeyim yani? Ha, bunları mı yiyeceğim? Yok artık. Şey yazıyor orada, balık yazıyor orada. Tamam, tamamlayamadık. Evet. Bu ama şey bölümü olduğundan, bu ama bonus bölümü olduğundan geçiyoruz. O zaman devam edelim.
Feeding frenzy.
Bunları galiba daha fazla besliyor. O yüzden bunları yemeye çalışıyorum.
Double frenzy.
Ve evet. Bu hakikaten çok güzel bir şey ya.
Feeding frenzy. Double frenzy.
Triple frenzy.
Evet, bu bölüm de bitti.
Super frenzy.
Bir tane daha bölüm geçecek bırakacağım veya bir veya birkaç tane daha yani. Galiba zor bölüm.
Feeding frenzy. Feeding frenzy. Double frenzy. Double frenzy. Triple frenzy. Triple frenzy. Triple frenzy. Triple frenzy.
Tamam. Ha, tamam.
Feeding frenzy. Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy. Mega frenzy.
Oh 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 oh, her şey geliyor.
Triple frenzy.
Ama geçtik. Bir tane daha mı bonus stage?
Feeding frenzy. Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy. Mega frenzy.
Evet, son 5 saniye kadar geçtik. Bu sefer de şey balıkları var. Bu sefer de mürekkep balıkları var.
Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy. Super frenzy. Super frenzy. Mega frenzy.
Tamam, şu an gayet güzel gidiyoruz. Gidiyoruz.
Mega frenzy.
Kötü oldu.
Feeding frenzy. Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy. Mega frenzy.
Bence yerim.
Mega frenzy.
Tamam.
Mega frenzy.
Ve bu arkadaş geçiyor yine. Evet, şu anda yeni balığa geçtik. Ben burada bitiriyorum videoyu. Bölüm 4'te görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.